Evet arkadaşlar, Nabızaldık programının bugünkü misafiri kimle beraberiz? Misafir değil, biz ona misafir olduk. Kiminle beraberiz?
Dudu ablanız lan.
Dudu abla nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim, koca sizin moralim bozuk.
Ah be Dudu ablam, ah be, niye kocasızsın?
Benim kocalarım öldü. Çirkinlerin kaderi güzel oluyor.
Tüh.
Güzellerin kaderi olmuyor.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Hayır. Gebersinler.
Gebersinler mi?
Çünkü çok dayak yedim. Ben bir şey söyleyeyim mi size?
Tabii ki.
Ben evlendim üç gün önce. Evlendikten üç gün sonrası, özür dilerim. Çok heyecanlıyım sizin karşınızda.
Hiç heyecanlanmamıza gerek yok.
Teşekkür ederim. İlk dayağı yedim. Anneme anlattım. Anneciğim kocam çok dövüyor dedim. Adamlar da irsi. Dövmeden duramazlar. Ben senin babandan az mı dayak yedim dedi. Cennetin anahtarı kocanın ayağının altında demişti. Kocam öldükten sonra ayağını röntgen çektirdim, anahtar çıkmadı. Ay neler çektim.
Neler çektiniz diyerek şöyle devam edelim Dudu abla. Dudu abla, siz, siz şimdi pazarcılık yapıyorsunuz. Bir kadın olarak pazarcı olmanın zorlukları neler? Ne gibi zorluklar çekiyorsunuz?
Önce kadınlık çok zor. Saygı duyarak söylüyorum.
Evet.
Allah bütün bu kadın kardeşlerimizi yardımcısı olsun. Onları korusun. Onları korusun. Pazarcılık desen daha zor. Hadi ben bir tiyatro sanatçısı olarak kadın bir ürünü satış yapıyorum ama inanın ben dahi kadınlık ne kadar zor olduğunu şu kıyafeti bürününce anladım.
Evet.
Tabii ki kadınlık kadar zor bir şey yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kadın olmanın ne kadar zor olduğunu hem bedenen hem de psikolojik, yani psikolojik olarak dile getirmeye çalışıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ve bunun ayrıca pazarcılığa da yansıtmayı başarmışsınız.
Pazarcılık derken şöyle, ben kadın kıyafetini giyindiğimde müşterilerin beni rahat bulabilmesi için giyindim zaten.
Evet.
O amaçlı. Bu arada da tiyatro sanatımı da sergileyim. En azından insanlar bir yönlendirme, dürüstlüğün, güzelliğin, e, e, güzellerin kaderi olmadığını, yani üzülürler yazık güzeller kadersiz olduklarından, üzülmesinler. Çünkü güzellerin kaderi bu.
Güzellerin kaderi bu diyorsunuz.
Bak buraya gelen insanların, buraya gelen insanların güzel olanlar yayan gelmiştir veya dolmuşlu gelmiştir.
Hı hı, evet.
Çirkinler son model arabasıyla gelmişlerdir.
Aradaki farkı görelim diyorsunuz.
Yani aynen.
Evet, ince detayları kaçırmıyoruz.
Bir de yolda yürürken sakın böyle böyle yürümesinler.
Evet Dudu abla.
Bu kuyruk sallama yürüyüşü. Böyle yürüsünler. Bir daha geleyim yürüyüşüme. Göstereyim.
Tabii bir daha gel.
Böyle.
Bu evliyim, beni bakmayın demek. Eğer böyle böyle yaparlarsa takılanlar çok olur. Yürüyüş dahi çok önemlidir.
Gençlikte, evlilikte ya da bekarlıkta yürüyüşler çok önemli, önemli olduğunu anlıyoruz Dudu abla sayesinde.
Aynen, çok önemlidir, çok önemli. Oturup kalkma önemlidir, saygı çok önemlidir.
Evet.
Bunları dikkat edersek, birbirimizi kırmazsak huzur ve mutluluk bulacağımızdan eminim.
Eminsiniz diyerek şöyle devam etmek istiyorum Dudu abla. Peki Dudu abla, bu mesleği yaparken keyif aldığınız, size kolay gelen yönler neler mesela?
Müşterilerin gülmeleri, eğlenmeleri beni mutlu ediyor.
Evet.
Çünkü bu insanlar eskisi gibi neşeleri yok.
Evet.
Gülme ihtiyaçları olduğunu biliyorum. Onları eğlendirmem benim amacım o.
Ve bundan keyif alıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz ve gördüğüm kadarıyla yaklaşık yirmi beş otuz kişi de sizi dinlerken, izlerken, burada size bakarken onlar da mutlu oluyor sizle beraber.
Tabii çok keyif alıyorum. Evet. Aynen. Mesela geçenlerde bir anım anlatmaya çalışacağım size.
Tabii ki.
Kanser bir ablam geldi. Dört yıldır hiç gülmemiş. Benim anlatma esprilerim gülerek Allah sizden razı olsun. Gerçekten dört yıldır gülmeye hasretim. Senin sayende güldüm dedi. Bu beni mutlu etti. Bir adam biri beni görünce güldü etti, espriler yapıyordum, güldü.
Evet.
Sonra ben bu adamların yapmış olduğu işkenceleri anlatınca ağlamaya başladı. Geldi bana dedi ki ben karımı çok eziyet ettim. Ben bundan nasıl barışabilirim dedi. Ben de mutlu oldum çünkü adama bir yolu getirmek.
Evet. Yani farkındalık yaratabildiniz. Bu da güzel bir şey.
Tabii yani bu çok önemli zaten. Tiyatro biliyorsunuz yansıtmak demektir.
Evet. Tabii ki.
Yansıtabiliyorsan ne mutludur.
Tiyatro zaten insanı insana insanca anlatma sanatıdır ve siz bunu başarabiliyorsunuz.
Yani gerçekten. Tabii ki canım, emek vermişim çünkü.
Emek verdiniz. Peki Dudu abla şöyle devam edelim. Mesleğinizle ilgili bildiğiniz bir atasözü ya da deyim ya da bir söz var mı?
Bak mesela bizim köyde çok oluyor çamlan meşe.
Tabii ki.
Kendini sıkma biraz gevşe. Ne güzel mallar getirdim kız seslen Ayşe.
Evet, Ayşe ablaları davet ediyoruz tezgaha.
Ay.
<laughs>
Feride kalma geride. Fatoş koş. Oya gel buraya. Nevin sabahtan neredeydin? Ümmü gülsün, malal yüzün gülsün. Teşekkür ediyorum. Buradayım aşkım.
Evet Dudu abla, devam etmek istiyorum izleyicilerimize bakarken, yani alışverişlerini yaparken şöyle devam edelim.
Ay.
Peki meslek taşlarınız, meslektaşlarınıza ne söylemek istersiniz?
Vallahi onlar zaten bilirler. Mesleği bilenler bilir ne kadar zor olduğunu. Mesela şu anda ben bu halimle yorum yapanların kötü niyetli olarak bana yaklaşmaları beni üzüyor. Aslında öyle bir niyetli insan değilim.
Evet.
Hepsini şu, gene de çok severim. Yorum yapabilir ama beni tanımadan yorum yapmalarına ben gerçekten üzülüyorum.
Karşısınız.
Yani mesela geçenlerde Denizli pazarında bir esnafa yardımcı oluyordum.
İşte biz
Bak buramdan darbe yedim. İki sefer yumruk yedim. Düştüm ama adama yine kalbini kırmadım. Bir laf da söylemedim. Hatta özür dileyerek ayrıldım. Neden mi? Ortalık karışmasın diye.
Dayak yemek kadar yani yemişsin yememişsin önemli değil. Önemli olan insanlara saygılı bakmak. Belki o ileride benden özür dilemeye geleceğinden eminim.
O zaman şöyle devam edelim. Büyük geçmiş olsun diyerek onun da bu farkındalığı bir gün fark edeceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Edeceğinden eminim yani eminim.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü niyetim kötü değil çünkü. Ha böyle kadın kıyafet giymem onu biraz acayip gelmiş.
Niyetiniz kötü değil, evet.
Olabilir. Ben sadece burada insanları eğlendirmek, güldürmek. Kadın kıyafet giymeyle illaki kadın mı olmam lazım?
Hayır.
Yok. Yani.
Bunu en iyi e, bu işi yapan bir tiyatrocu, bir oyuncu, bir sanatçı olan bunu anlar.
Tiyatro sanatından insanlar ha yani yani.
Evet, bir sanatçı olarak bunu anlar. Peki Dudu abla, şöyle bir sorum var. Farklı, böyle keyif alacağımız, belki herkesin de isteyebileceği bir soru. Nedir bu biliyor musunuz?
Hı.
Nasıl zengin olunur?
Vallahi çok zor, ancak zengin koca bulmakla olur.
Arıyor muyuz zengin koca?
Arıyorum bulamıyorum, kaderim yok çünkü.
Kaderiniz yok mu?
Üfürükçü hocaya gittim, senin bahtın kapalı dedi çünkü çok güzelsin dedi.
Ya bu kadar güzel bir kadının nasıl zengin bir kocası olmaz?
Nescafe bile üçü bir arada ben yalnızım.
Bir diye alalım.
Nescafe bile üçü bir arada ben yalnızım. Zengin koca arıyorum bulamıyorum.
Buradan duyuruyoruz. Zengin koca aranıyor Dudu ablaya. Bilenler bilmeyenler bu pazarı söyleyelim mi? Pazarın ismini.
Ya tabii söyleyebilirsin.
Bilenler bilmeyenler salı pazarına bekliyoruz diyelim.
Aynen, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Peki son olarak Dudu abla söylemek istediğiniz farklı kendi içinizden gelen bir şey var mı?
Vallahi herkes keyifli olmasını dilerim. Mutlu olmalarını isterim.
Evet.
Önemli olan o. Gerçekten insanların kafasını saç tokasından bir şeye takmasınlar. Huzur ve mutlu olsunlar. Gerçekten hasta da olmazsınız.
Evet.
Moraliniz de güzel olur. Hepinize mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Dudu abla. Evet arkadaşlar. Enes bendeyiz. Enes bendeyiz. Evet arkadaşlar, Nabız Aldık programıyla bugün Dudu ablayla, Dudu ablayla beraberdik. Dudu abla bir kadın ama kadın değil, erkek ama kadınlığa bürünmüş bir erkek. Amaç farkındalık yaratmak ve bunu başarmış bir insan. Gerçek isminizi alabilir miyim?
Esas ismim Feridun.
Evet, çok güzel bir is- isim. Evet, gerçek ismi Feridun abiyle beraber, çakma ismi Dudu ablayla beraber. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.
İndirim nerede var dediler indirim.
İndirim işte hele burası, hele şurası da on beştir lo.
Ha. La la burada ne kadar?
Orası on beş, burası yirmi beş.
O burası?
Orası Seferoğulları, bu taraf Tellioğulları.
Ha. Ha. Siz ne satıyorsunuz? Aa.
Burası yirmi beş. Şu fani dünyada birbirimizi kırmaya, birbirimizi aldatmaya, yalan konuşmaya değmez. Her zaman mutlu ve neşeli olalım. Kadınlar bir çiçektir. Kadınları eziyet etmek günahtır. Ne olur kadınları sevelim, saygı gösterelim. Karısını döven adamları bel fıtığı olsun. Karısını aldatanlar prostat olsun inşallah.
Kocasını aldatanlar.
Ay! Yanlış anlamayın. Ben bu kadın kıyafetimle sizlere espri yaparak kendim tiyatro sanatçısı olduğum için eğlendirebilir miyim diye böyle yapıyorum. Aynı zamanda sattığım ürünler hem markalı ürünler hem de fiyatı uygun olduğu için beni rahat bulabilmenizden dolayısıyla kadın kıyafetinde olup nereden aldın? Hani kadın gibi giyinen var ya ondan aldım dediğinizde beni rahat bulsunlar diye böyle bu kıyafette sizin karşınızdayım. Sizleri çok seviyorum. Niçin? Para verdiğiniz için. Bazen benim için yanlış yorum yapanlar oluyor. Onlar da beni tanımadıkları için. Tanımış olsalardı benim için kötü yazı yazan olmazdı. Benim niyetim sizlere kötü örnek değil, saygılı bir şekilde kadınları korumak amaçlı. Kadınlara saygı göstermek amaçlı. Biliyorsunuz son zamanlarda adamları öldürmeye bile, kadınları öldürmeye başladı adamlar. Yazıktır bu kadınlar, günahtır. Ay siz